Çorum'da bir iş hanının çatısına çıkarak intihara kalkışan Mesut S'yi Terörle Mücadele Şube Müdürü Ogün Avcı ikna etti. Olay sabah saatlerinde İnönü Caddesi üzerinde meydana geldi.
Bu da başka bir de çıkamaz yani. Ya geçen gün de burada baş...
İddiaya göre ailevi nedenlerden dolayı bunalıma giren Mesut S. bir iş hanının çatısına çıktı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine 112 sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Evet. Tamam birader, teşekkürler. Görüşürüz abi.
Çevrede güvenlik önlemi alan polis Mesut S'yi ikna etmeye çalıştı.
Sizin için de sıkıntı olmaz. Mümkün mertebe iş yerleriniz olur. Çıplak olduğu için. Tehlike olmaz.
Olay yerine gelen Terörle Mücadele Şube Müdürü Ogün Avcı'nın görüştüğü Mesut S. 40 dakikalık görüşme sonucu ikna edilerek çatıdan indirildi. Mesut S. ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Şahsın 15 gün önce de aynı binanın çatısına çıkarak intihara kalkıştığı öğrenildi.
Hasan, şu adamın şeyi. Tamam. Biraz şey.
Almışlar yani. Bunun hızlanması şimdi nedir? Niye böyle bir şey oldu? Hasan hadi gel. Bu şekilde bir çözüm bulamazsak yarın bir daha çıkar bu çatıya, tamam mı? Sürekli bu olmaz. Bu iki oldu, üçüncü oldu. Tamam, yatar. Sorunun kaynağına bakalım, derdine bakalım.